İbrahim Bey alkışlayalım. İlişkide kıskançlık sağlıklı mıdır? Evet, çok sağlıklıdır bence. Tabii ki de aşık olmadan olur mu? Neye göre bir çıplaklık bu? Sen anadan doğma düşündün.
Çıplak fotoğrafı mı? Ne demek çıplak?
Çırılçıplak. Belki don vardır altında. <laughs> Asla kabul etmeyiz biz böyle bir şey İbrahim Bey.
Ben düzgün...
Çırılçıplak attım atmadım İbrahim Bey. Siz bana bunu söyler misiniz? Çok gerildim şu an.
Hayır.
İstemiyorum böyle bir şeyin olmasını ben.
<laughs> Hayır.
Evet Semra teyze, hiçbir şey yok şu an. Bikinili olabilir. Biz layık insanlarız canım. Biz... Allah'ım ne zeki kız. <laughs> Anladın mı?
Hayır anlamadım.
Ama bu senin bilinçaltında işli. Parayla saadet olmaz. Meşru, meşru. Meşru ne demek? yirmi yirmi koyacaktım. kırk. kırk altının üstüne sayardım. kırk altı, kırk iki, kırk üç, elli iki derdim. <laughs> Ne biçim sorular? Ben sana hiç böyle sorular sordum mu?
Hayır de bak. Sorsaydım.
Irkçılık bu.
Hadi.
Damla'yı daha çok seviyorum, evet. İbrahim Bey siz yok. Yanlış bir şeyler yapıyorsunuz orada.
Da yani.
Belden üstü çıplaksa. Evet. Attım. Instagram'a da attım.
Can. Tamam.
Yollarım sana görürsün ha.
Bye.
Eğer buna evet diyorsanız İbrahim Bey, siz buradan kalkmak size nasip olmaz. Hak edene S M S bile fazla İbrahim Bey.
İlgi odağı olmayı seviyor musun?
Çok seviyoruz. <laughs> Makineyi test ettim.
İlk
Tövbe yarabbim ya.
Ya.
İbrahim Bey nefretse nefreti son nefreti var ya, bakın şu an nefretim hissedildi.
Aa, yine düşürdüm.
Nefreti son şeyine kadar hissediyorum.
Sesi lazım.
Allah'a havale ediyorum. İki yakası bir araya gelmiyor. Ne ne ne? Beni beğenmiş, takip etmiş. Ben beğenemem mi?
Can kim?
Sen ben konuşamaz mıyım?
Farkında mısınız?
İbrahim Bey beni takip ediyor musunuz? Siz benim takipçim değilsiniz. <laughs> Allah Allah ya Rabbim ya. Damla'ya borcum var hem de çok yüksek.
Beni sayma. Hayır.
Bak aklında tut tut tut, gel burada soru olarak sor.
Beni sayma.
Yok yok ödeyeceğiz.
Yemin ederim. Dur bir.
Videodan sonra ödeyeceğiz.
Ya.
<laughs> Beni makineye bağladılar, yalan makinesine. İstediklerine göre cevap veriyorlar.
Var mı aklınıza gelen?
Vah vah, sevgililere düşecek bir yalnızlığımız olmadı yani. Çok şükür biz var ya kendi kendimize yeteriz. İbrahim Bey ben inanmıyorum bu makinalara gerçekten.
Yapmadım. Yaptın mı?
Yapmadı. <laughs> O ne öyle?
Gecelik ilişki.
Bizlik değil ha.
Bir soru geldi. Neyse kimseye veremeyeceğim.
Ama hepsi mi ben mi derseniz beni seçiyorsunuz galiba İbrahim Bey.
Alacağız sizi.
<laughs> Gelin bakayım.
<laughs>
<laughs> Sen gel bakayım buraya. <laughs> Vallahi.
Adam evli evli.
Aa sakın.
Çok teşekkür ediyoruz gerçekten.
Neden benimle şey yaparken ki yaptınız İbrahim Bey? Ay şeyi bağlayacaktım. Cümle zaten. <laughs>